Merhaba sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. 600 litrelik bir hortumlu taralımız var. Bunu hem hortumlu hem otomatik atmaya çevireceğiz inşallah. Kendimiz aparatlar aldık. Hortum yukarıdaydı, hortumu söktük buradan. Onu aşağı aşağı takacağız, aşağı kaydıracağız. Burada 3 tane çıkış var. Hemen göstereyim. Bakın bu 3 çıkış. 3 çıkışlı olduğu için bir tanesini hortuma, iki tanesini de aldığımız aparata takacağız. Hemen aparatı göstereyim size. Bakın bunun dörtlüsünü aldık biz. Üçlüsü var, beşlisi var. Size kalmış kaç oldu. İki tarafında memeler var. Bakın burada hortum girişi var. 3 çıkış olduğu için bir hortum buraya, birini diğerine takacağız. Birini de hortumumuza takacağız. İstediğimiz zaman hortumu, istediğimiz zaman da vanalar vasıtasıyla otomatiğe çevireceğiz. Şimdi iki tane profil kestik. Bu profili delikler açıp önce buraya monte edeceğiz dostlar. Şöyle bir şey düşündük. Onu da anlatayım. Buradaki delikleri profili monte edeceğiz. Üzerine de o aparatı monte edeceğiz. Birazdan nasıl yaptığımızı hep beraber göstereceğim. Önce bir deliklere delelim. Bir tanesini deldik orada deliğin profile. Vida yerlerini. Dostlar iki tane delik deldik şimdi. Bu delikleri buraya göre ayarladık. Şimdi bir tanesini buradan, bir tanesini yukarıdan bu boruyu sabitlemek için kullanacağız bunları. Şimdi delikleri ayarlıyoruz. Şimdi burayı işaretledik. Buradan en fazla buraya kadar inecek. Profilden inmediği için. Alt burası değil mi?
Hı hı.
Şimdi buradan bir tane delik deldim mesela. Orayı işaretledik. Bu bir delik. İkinci deliği buraya yaptık dostlar. Üçüncü burada. Bunu mesela aynı anda yukarı aşağı kaydırabiliyoruz.
Bir de yukarıda çekmiş.
Bakın.
Bunu yani burada da yapacağız dersek pek gerek kalmaz burada.
Mesela 3 delikle 4-5 tane hareket yapabileceğiz.
Bu yeterli. Evet. Evet, bunları yapalım.
İsterseniz bunu mesela böyle aşağı kaydırırsınız. Yukarıda kaydırabiliyorsunuz.
Tam gel abi.
3 delikle ayarlı bir şey olacak şimdi. Delikleri hemen delelim. Birazdan daha iyi anlaşılacak.
Deliklerimizi deldik. Bakın bu ortak delik. Hem aşağı takmak istersek alttaki delikle bunu takıyoruz. Eğer biraz da yukarıda olsun isterseniz o zaman alttaki deliği buraya getiriyorsunuz. Yukarıdaki deliği yukarıda olacak şekilde. O boyutunu ayarlamak size kalmış.
Bunu şey.
Yukarı mı taksaydık acaba dayı?
Ne?
Alçak oldu böyle.
Alçak olsun. Deneyen bu. Dur.
Bir deneyelim. Tamam. Önce bir aşağı takıyoruz arkadaşlar.
Dur, tamam. Bakayım.
Aşağı takalım.
Tamam.
Ya bu profilin boyunu da özellikle tankın boyunu geçmemesi için bu şekilde yaptık. Çok yukarıda olursa bu sefer ağaçlara takılabilir. Yani aşağı yukarı 75-77 santim civarında bu profilin uzunluğu şu an. Siz de kendi tankınıza göre ayarlayabilirsiniz. Yani böyle iki delik, üç delik yapınca şimdi kademeye istediğimiz gibi aşağı yukarı çekebileceğiz boyutunu. Şimdi alttaki deliği koyduk, bir ölçtük dostlar. Yani şu an bize göre gayet iyi, yukarıdan taşmıyor şu an. İsterseniz mesela bir yukarıda koyulabilir. Şu an yerimiz var. Ne olacak? Bir 10 santim, 15 santim daha yukarı kalkabilir. Şu an bize gayet iyi. Aşağıdaki şey kol dönüyor değil mi dayı? Kol dönüyor şu an. Evet.
Yani şey yapıyorum ama bu artık
Yani istersek bir tık yukarı mı koysak acaba? Çok mu yukarı çıkar?
bunu
Bir denesek mi bir?
yukarı koymamız için yani şuradan bir daha delik demem lazım.
Yani şunu hayır şeyi bunu altı buraya koyup üste koysak.
Şuradan. Burada.
Üç delik yaptık ya.
O zaman bu da yukarı girer. Bu kadar çıkar.
Yani az bir şey çıkacak.
Yani bunun üstüne zeytinler çarpar buraya, çarpabilir buraya.
Denesek mi bir? Dallara mı çarpar diyor.
Olabilir.
Şimdi hortum da çekeceğiz. Hortumlar buradan bağlanacak dostlar.
Evet. Eğer bir deneyen buna şimdi yapacağız. Eğer o şayet olmasa buna olmadı şey yapar. Dirsek alırız olmazsa.
Dirsek mi?
Olmazsa öyle yapacağız. Bunu da deneyeceğiz.
Evet, dirsekte yapabiliriz, evet. Şu an bu yükseklik bence iyi.
Şimdi şuraya biraz kalın.
Yani isterseniz ağaçlarınız çok yüksekse bir tık daha yukarı kaldırılabilir. Bizim ağaçlarımızı küçülttüm ben. Şu an yerden toplanabilecek seviyede. Onun için bu yükseklik iyi. Ya şu an profilde geçmemiş oldu. İsterseniz yani dediğim gibi 15 santim daha yukarı kaldırılabilir. Alttaki deliği bir üst ortaya takarsanız bu sefer ne olacak? Üstteki delik bir üste kaymış olacak. Şu an gayet ideal. Yükseklik iyi. Şimdi dostlar somunlar biraz kısa geldi. Kendimiz somun uydurduk. Tekrar somun alacağız. Onun için kimisi ince kimisi kalın oldu. Ona pek dikkat almayın.
Evet, şimdi oradan onu sıktığımız zaman buraya sabitlenecek. Daha sonra da hortumu bağlayacağız. Evet, buradan. Bir de şu şey de var. Buradan bunu gevşetince uzatabiliyorsunuz. Ve oraya gevşetsene. Mesela bakın böyle. Mesela geldi. Ağaçların arası çok uzunsa bakın böyle uzatabiliyorsunuz. Hortum ona göre biraz uzun almanız lazım. Hortum uzunluğunu. Mesela 1 metre, 1 metre falan ekstra açıklık oluşabiliyor. İsterseniz tekrar oradan sıkıp uzatabilirsiniz bunu da arkadan. Sonra memeler. Memeler ayarlı dostlar. Ağacınızın boyutuna göre her biri dönüyor. Ayarlayabilirsiniz buradan. Şurada bir sıkma yerleri var. Onları sıkıştırıp istediğiniz seviyeye getirebilirsiniz. Kimisi ağaçlar küçüktür aşağı çevirsin. Yüksektir yükseğe çevrilebilir. Ayarlı. Şimdi hortumları takacağız. Şimdi ilk aldığımızda bu hortum direkt şeye gidiyordu. Daha önce makara buradaydı. Bu makarayı yapmışlar. Biz şöyle olsun dedik. Şu iki tane yanlar direkt bizim spreyleme şeyimize gelsin. Ortadakini de tekrar makaraya takalım dedik. Ya fark etmez aslında, değişen bir şey yok da biz muntazam olsun, kullanması kolay olsun diye öyle düşündük. Şimdi bu hortumu burada zaten buraya kadar geliyor. Şunu söküp buraya takacağız. Diğer tarafı ben taktım. Göstereyim size. Bakın. Buradan takıyorsunuz hortumu. Ona göre uzun almanız lazım biraz. Buraları kelepçeyle takacağız. Şuradan geliyor. Bakın bu da buradan geliyor. Yan, şu iki yanı dedik. Direkt otomatik atma spreye takalım. Şu ortadan da makaraya götüreceğiz hortumu. Bir de mesela şuraya biz kelepçeleyeceğiz ama isterseniz buraya da bir tane dirsek, birer tane dirsek alabilirsiniz. Biraz daha aşağıda kalmasını isterseniz. Özellikle yukarı takarsanız, şimdi biz altı taktık. Diyelim biraz daha yukarı tak, bir tık yukarı kaldırmak isterseniz o zaman buraya bir tane dirsek alsanız daha iyi olur. Bir buraya bir karşıya. Ekstra iki dirsek almak lazım ki hortum çünkü çok yukarıda olursa ağaçlara takılabilir. Hemen şimdi onu sökelim. Bağlantıları bitirelim. Daha sonra da şu an akşam olmak üzere dostlar da plastik kelepçeyle güzelce veya şuradan tekrar buraya hortumu sıkıca bağlamak lazım ki sallanmasın buradan. Sonra biz onu plastik kelepçeyle bağlayacağız.
Neredeyse bağlantılar bitmek üzere. Şimdi geçici olarak yaptık. Şimdi iki tane yan vanamız var. Şimdi bu yan vanaları biz aynı olsun diye direkt bu şeyleri yaptık. Bakın buraya. Otomatik atma şeyini. Buraya şimdi yeni dirsekler alacağız. Yani böyle dirsek alırsanız hortum daha iyi geliyor. Göstermek için taktık. Şimdi bir tane buraya, bir karşıya, bir tane de şuraya alırsanız dirsek. Çünkü bu hortum biraz böyle geniş açıdan geliyor. Takılma yapmasın diye buraya da bir tane dirsek alırsanız en az 3 tane dirsek lazım. Şimdi yan vanaları otomatiğe aldık. Ortadaki vanayı da yani belli olsun diye bunu da şeye taktık. Ortadakini direkt maviden makarayı aldık arkadaşlar. Buradan. Bunlar hep plastik kelepçeyle sabitleyeceğiz. Bu şekilde kullanımı daha kolay oldu. Siz isterseniz tabii istediğiniz gibi yapabilirsiniz. En azından kullanırken kafa rahatlığı olsun diye böyle düşündük. Şimdi altları sabitleyeceğiz. Vidaları tekrar uyumlu vida yapacağız. Kısa geldi vidalar. Şimdilik geçici olarak yaptık. Karanlık da oldu. Ben size tamamen bitmişini şu an gösteremiyorum dostlar. Genel itibariyle bu şekilde vidalarımızı ve dirsekleri taktıktan sonra tarlamızı inşallah çalıştıracağız bahçemizde. Çalışırken de bir videosunu atarız. İnşallah faydalı bir içerik olmuştur. Videolarımı beğenip yorum kısmına da aklınıza takılanları sorabilirsiniz. İnşallah hortumun depoyu doldurmak için bu alttaki aparatı çıkarıp depoyu su çekmek için hortum aldık. Onun da nasıl kullanılacağını depoyu doldururken göstereceğim dostlar. Yani tankı delip tekrar oradan şamandıra koymanıza gerek yok. Onu da anlatırız depoyu doldururken. Takipte kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.